Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars'tan tekrardan merhabalar. Açımıza hoş geldiniz bu videoda. Evet, gördüğünüz gibi sonunda yeni Brawl Pass sezonu bitti. Daha doğrusu pardon, yeni diyorum. Eskisi bitti işte, yenisi geldi. Yeni karakter geldi. Ee, bu Brawl Pass'teki kredilerimizi toplayacağız. Ee, yeni karakteri açmaya çalışacağız. Bakalım açabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ee, ben hiç hesaplamadım, bakmadım. Şöyle başla diyorum. Evet. Heh. bin kredi ve iki tane star hediyesi var. Bunlar açacağım tabii ki de Ender. Yani Süper Ender, Ender fark etmez. Ve bir Ender daha, evet. Yani fark etmiyor bunlar artık. Ee, gördüğünüz gibi buna vermiş. Birinci bölüm Wasabi öğretisi. Ha, yeni mod da gelmiş. Oy, on elmasla alakalı bilmiyorum ama. Ee, şöyle gördüğünüz gibi mega büfe falan var. Bu yeni bütün şeylere bakacağız. Yeni karakteri alacağız. yüz bin kupaya kasacağız. Evet. Aha. Bu yine sanırım arkadaşlar hani e, pizza dükkanı vardı ya, sanırım onun gibi bir şey. Ama benim internet niye çekmiyor? Aha, bu ne lan? Bölünerek çoğalma şansı. Aha, vallahi bölündü. Hadi bir daha bölün. Bir daha bölün. Bir daha. Bir daha. Yapma be. Açmak için dokun. Açtım. Acı. Neye geliyor? Hadi bakalım neye gelecek. Güzel bir karaktere ver bakayım. Bro verdi. Bro'nunki neydi? Roketler arasında büyük alevler bırakır. Arkasına büyük alevler bırakır. Hadi çoğal. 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 Çoğal be kardeşim. Çoğal be. Niye çoğalmıyorsun? Ekstra acı. Sanırım bu acı arttıkça e, değişik şeylerden, karakterlerden veriyor. Belle'ye verdi. Belle'ninki boştu sanırım. Evet, boş bir ödül. Yani açıkçası pek de güzel olduğu söylenemez. Sushi rulosu. Kenji'ye tabii ki de hiperi gelmiş. Onun dışında beş kredi. Ve bu arada benim dükkanda bir tane beş yüz kredim vardı. Ben onu almadım. Bu boşa mı gitti? Ben onu çok merak ediyorum. Umarım o boşa gitmiş olamaz. Boşa gitmedi değil mi? Yani harbiden şu an ben göremiyorum o beş yüz kredimi. Ee, ben dükkanda onun için bekletiyorum. Nerede benim o kredi? Sanırım gitmiş. Supercell dolandırdı bizi arkadaşlar. Supercell vallahi bizi dolandırdı. Evet, bu ne böyle? Yeni kostüm, hiper şarj kostümü, samuray saldırısı, yeni manga, sushi al. Oo, baksanız arkadaşlar, cehennem. Hepsinin wasabi etkenin olduğu modlarda etkindir. Bir şu an bir acı bir de ekstra acıdan çıkardık. Çılgın acı falan filan da var. Ee, bir de buranın dükkanı var. Şimdi al desem mesela. Tamam, e, bu da ben dükkandan bakmak istiyorum. Yani mesela bunu ben Tara'ya nasıl şey yapacağım? Şimdi al diyorum. Yani illa bana ruloyu gösteriyor da ben bunları nasıl alacağım? Yeni bölme diyor. Anlamadım ben pek bir şey. En az evet kulübünle sushi topla başlamasına diyor. Hala başlamamış sanırım. on savaş kazan samuray saldırısı. E, yeni mod mu gelmiş? Oo. Etkinliğin bitmesi. Bu ne, tekli mi oynanıyor? Oha, bu ne böyle? Yok edilen düşman robot savaşı altmış puana ulaşan ilk takım maçı kazanır. Şimdi burada etkin bize ne ge- e, gelmişti? Bir daha bakalım, sözde yüz bin kupaya kasacaktık da. E, Belle bir de neye gelmiş bro? Ama ikisi de bende bin kupa. Ben ne yapacağım? Harbiden bilmiyorum ne yapacağım ben.
Ee, o zaman mecbur arkadaşlar böyle düşük bir şeyle oynayalım. Ama gerçi önce bu Jae-Yong'umuzu açalım bir. Ya o şey boşa gitmiş harbiden, ona üzüldüm. Ee, şimdi şuradan bir ustalık diyelim, kredilerimizi toplayalım. Ustalık. Ee, yok mu bana bir kredi verecek kral? Yeni diyor, tamam. Sana WhatsApp elçisi geldi de bana kredi lazım, kredi. Evet sanırım e, alamayacağız. Ya ben o beş yüz kredi dedim verir de vermedi arkadaşlar, lanet olası şey. Evet e, dolandırıldık, Supercell bizi dolandırdı harbiden. E, mecbur şu altını alacağız. Ya yükseltme videosu da gelecek de hesap maksimum videosu. Bak kredimi yine vermedi ulan oyun. Harbiden ver bak, tövbe tövbe bir şeyler oluyor abi oyuna. Ya en son dolandırılacağız. E, şöyle bu şunu da alalım. Ver artık, bin dört yüz oldu. Ya şu an işte o beş yüzlük kredi olsa şu an bitmişti. yüz elli. Hadi kaç oldu? bin beş yüz elli beş. Evet, e, buradakilerde daha da yok. Şimdi e, bronz üçlere bakacağız. Ya belli, tamam sende de var da yani siz bin kupasınız. Ben size nasıl oynayacağım ki? Keşke kupa düşme olmasaydı. Şimdi şöyle. Evet. Lumi'de var ama yüz var. Az yani yüz. Ya versene ödül mü kardeşim ya. İnternette de şu an sorun var sanırım. Evet, şöyle alalım şunu da. Tamam güzel. bin altı yüz elli beş oldu. Hadi yok mu ya, biraz daha çıkması lazım, biraz daha. yetmiş beş az. Bana şöyle bir yüz falan vermen gerek. Kaç oldu? bin yedi yüz otuz. Tamam, açıyoruz her şekil. Ama içimizden de geçti. yüz yetmiş eksik. yüz yetmişi buradan tamamlayalım. elli. Haydi hızlı ol. Şöyle şunu da alalım. Bir elli daha kaç oldu? bin sekiz yüz otuz. Lanet olsun, yine bir ellilik daha lazım bize. Şöyle şunu da ver. Ver. Ver artık. Bunu da ver. Sezon yakında sona erecek diyor Ersin kardeşim. Tamam. Ver artık karakteri. Karakteri ver. Heh. Güzel, gördüğünüz gibi Jae-Yong'umuzu da aldık. Ee, mükemmel bir ismi var gerçekten. Jae-Yong mu neyse ne. De tam geç artık. Ben bu internette harbiden ya sorun var ya da bir bug falan bir şeyler var. Ustalık diyor da şöyle en çok kupa diyelim. Evet kardeşim, seni şöyle bir on seviye yapalım. Bu ekranda düzeltmiş artık, kasma falan olmuyor. Tamam, on seviye oldu kral. Şimdi alan hasarı. Ben bunları seçmeyeceğim arkadaşlar. Siz bana yorumlarda yazın. Hangisi burada en iyisi? Ee, yorumlarda yazın. Ben çünkü aksesuar yıldız gücün genelde yani okuyup seçiyorum ama yanlış çıkıyor. O yüzden siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, evet tabi de internetimiz çekse. İnternet niye çekmiyor bilmiyorum. Ee, başla artık. Hadi.
Harbiden var ya, bana kafayı yedirtir bu internet. Bir durun arkadaşlar, ben şu videoyu bir sonlandırayım. Ee, bir daha doğrusu bir açılsın maç, ben o zaman geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an bir gir çık yaptım. Ee, bu saçma şey geldi. Harbiden böyle bir şey olamaz. Ee, ben yine pek bir şey anlamadım. Yani bir giriyorum çıkıyorum bir şey oluyor. Ben anlamadım. Gus'ın boş kostümünü verdi. Tamam. Ya ben ama bu dükkandaki beş yüz kredime üzüldüm ya, onu bana vermedi. Harbiden oyun yazıklar olsun. Yani beş yüz kredim boşa gitti benim. Sushi roll olsun. Neyse, almaya gerek yok. Oyunun bir sesini gel ses açayım zaten. Şey bir yapalım. Tamam, şimdi girelim. Gir lütfen artık, gir. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Sunucularda mı sorun var? İnternetimde mi sorun var? Onu da anlamadım gitti. Girmiyor bir türlü. Mücadelelerde takım özelliğini kullanmayı unutma. Tamam he. Ya olmazsa şu an videoyu bir kere daha kapatacağım. Yani daha doğrusu durduracağım. E, normal maç girelim artık, onu da maalesef bu videoda deneyememiş olacağız. Çünkü girmiyor. E, bilmiyorum ne yapsam. Harbiden olmuyor. E, aynen gireceği yok bunun. Ben bir arkadaşlar e, normal maça geçelim, o zaman kayıtı tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, sonunda maça girdi. Ya harbiden biraz zor oldu ama e, sonunda yaptım, gördüğünüz gibi bu değişik e, bir karakter. Ben buna bir maç attım bu arada, kupasını gördünüz zaten denemek için. Yani dedim bir girmeye çalışayım hani giriyor mu diye, girdi harbiden. Çok şükür girdi yani. Şöyle oynuyoruz şu an gördüğünüz gibi zaten. Şimdi iki modu var. Böyle yaptığımızda can karakterine dönüşüyor. E, can karakterinde sanırım takım arkadaşlarına can atıyor işte böyle gördüğünüz gibi. Canları azalsa göstereceğim de. Azalmıyor işte. Bir azalsa göstereceğim. Ha. Bakın gördüğünüz gibi böyle full canla basıyor. Buna da dönüştüğümüzde ise işte e, böyle hızlanıyor. Sonra böyle değişik bir mermi atıyor gördüğünüz gibi. Tam onlar onu alır. Ben şöyle şunları vurayım. Gelin bakayım hop. Ya mod e, güzel. Tabii şey e, nasıl diyeyim size? Yani umarım güzel şeyler çıkarmışsınızdır o sosisler. Sosis mi neyse, wasabi mi? Her neyse işte arkadaşlar. Çünkü harbiden eğer ki o yoksa oynanmaz yani. E, zor böyle bayağı zorlu karakterler geliyor. Ve bu arada bunda e, bu modda eğer ki e, birini öldürürseniz böyle bir saniye. Şimdi şöyle tekrardan bir şey yapayım. Neyse şu an göstermeyeceğim ama yani eğer ki birini öldürürseniz iki tane de şey veriyor ondan. Bu topladığımız neyse işte bilmiyorum artık ama ondan veriyor yani. Şöyle bakın öldüreyim. Gördüğünüz gibi iki tane çıktı. Öldüreyim. Bakın izleyin. Gördüğünüz gibi iki tane çıktı. E tabi ben bunu attığımda siz bu çoğu şeyi bilmiş öğrenmiş olursunuz ama mod biraz uzun sürüyor. Yani altmış tane biraz abartı gibi. Gerçi uzun şeylerde sarabilir bilmiyorum yani. Gördüğünüz gibi canı seçtim. Bayağı şey oldu. Bu can modu ama daha çok işte e, şöyle arkadaşlar yani eğer ki böyle üçe üç kasıyorsanız iş yapar. Onun dışında iş yapmaz.
Çünkü tek hesaplaşmada yani bu can pek bir işe yaramaz. Tek e, iyi yanı canı kendisi, yani bu ulti kendinden de dolabiliyor. Şimdi bunu kıralım, bundan fazla verir sanırım. Evet, iki tane verdi. Şöyle bir can basayım. Yani can da aslında iş yapar belli bir noktada. Şöyle şunları da alalım bitsin. Ve iyi yanda hemen aldığınız gibi sizin oluyor. Yani hiç geri sayım olmuyor. Ölseniz de sizden sadece iki tane çıkıyor. doksan sıfır oynamış, seksen iki bin hasar. Yani gerçi normal biraz. Şöyle gördüğünüz gibi burada bunlar da var. Ee, gördüğünüz gibi işte mod böyleydi. Aha. Hadi. Bölün. Yakışıyor mu yani? Bu ne? Ha, bu diğer star hediyesi. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi videomuz. Artık yavaştan sonlandıralım. Ben bunu kasa şey yaparım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.